Ben dedim ki bu vodka Azerilerin örfünde yok. Türklerin örfünde yok. Bu vodka Rus'un adetidir. Sovyet'in adetidir deyince kabul etti. Dolayısıyla yani o kadar, o kadar Ruslaşmış ki o vodkanın Türk'ün adeti olmadığını, Rus'un adeti, Rus'un getirdiği ve soktuğu şey olduğunu düşünemeyecek kadar beyin olarak fikren, ruhen, kalben, manen Türklükten ve Müslümanlıktan bir şeyleri kalmamış bu zavallı kardeşlerimizin. Bunları zemmetmek için söylemiyorum. 150 sene siz de esarette kalsaydınız, doğrudan bir esarette kalsaydınız ne hale gelirdiniz? Bakınız biz doğrudan bir esarette kalmadığımız halde memleketin, milletin halini görüyorsunuz, dejenerasyonu görüyorsunuz, sıkıntıyı görüyorsunuz. Eğer hastalığı iyi teşhis edersek çareyi de dermanı da iyi götürürüz, iyi buluruz. Genellikle dediğim gibi sadece cenazeyi kaldırmak için, cenaze kaldırmak için bir görev yapıyor camiler. 1950 öncesi bizde aşağı yukarı o noktalara gelmiş camilerimiz. Bundan öte İslam namına pek bir şey yok. Münih'i görenler bilir, Almanya'nın Münih'ini veya başka Avrupa şehirlerini. Bakü şehrinde bu şehre Türk demek için, İslam demek için hiçbir alamet yok. Mimarı dahil, mimari, evlerin yapısı, apartmanların yapısı dahil, cadde ve sokaklar dahil tamamen Münih gibi. Çünkü o arada uzun süre Almanlar da kaldı. Bir ara Almanlar da işgal etti. En son Azerbaycan'ın Ruslar tarafından işgalini maalesef Mustafa Kemal ile Rusların yaptığı bir gizli anlaşmada sağladılar. Mustafa Kemal'in bu konuda da beyanatları var. Tarih konuşmaya başlarsa bu durumlar görülecektir. Azerbaycan halkı da bunu bilmektedir. Yani Rusların son işgalinin nasıl gerçekleştiğini Azerbaycan halkı bilmektedir. Biraz sonra ona temas edeceğim. Nitekim şu Ermeni katliamının asıl sebebi de yine Azeriler değil, geçmişten, tarihten kaynaklanan bir takım sıkıntılardır. Çünkü Karabağ'a ve Erivan'a yerleştirilen ERMENİLER'İN hemen tamamına yakını İran'dan göç etmiş, Türkiye'den göç etmiş Ermenilerdir. Nitekim onlar orada Azerileri öldürürken, efendim biz kısas yapıyoruz, Türkler bizim dedelerimizi öldürdü, biz de sizin şimdi hepinizi öldüreceğiz diyorlarmış Azeri halkına. Yani bu mütevatir bir olaydır. Türkiye'nin ve İran'ın tarihi bir sorumluluğu vardır. Yani Azerbaycan halkı eğer bugün bir Ermeniler tarafından işlenilen katliama ve soykırıma maruz kalıyorsa, Türkiye'nin ve İran'ın bu olayda tarihi sorumlulukları vardır. Her iki ülke de Azerbaycan'a yardım etmemiştir.
Türkiye'de yardım etmemiştir. İran'da yardım etmemiştir. Sadece laf yapmıştır. 4 yıldan beri Azerbaycan'ın milli ordusunu oluşturması için hiçbir yardımda, girişimde ve katkıda bulunmadığı gibi maalesef Karabağ elden gittikten sonra İran'da, Türkiye'de ateşkes şampiyonluğuna kalkmıştır. Biraz sonra yine temas edeceğim, sebeplerini anlatacağım. Ateşkes sağlanması demek Karabağ'ın gitmesi demektir. Ateşkes sağlanması demek Karabağ'ın Filistin olması demektir. AGİK kararıyla Ermenileri Karabağ'dan çıkarmak mümkün değildir. İsrail'i Filistin'den çıkartabildiler mi? Yani Avrupa'da alınan kararla, Amerika'da alınan kararla veya Türkiye'de alınan bir kararla Ermenileri Karabağ'dan çıkartmak mümkün mü? Şayet mümkün olsaydı efendim İsrail'i işgal ettiği Filistin topraklarından çıkarabilirlerdi. Dolayısıyla bu kararlar tamamen göstermeliktir ve maalesef Ermenilerin oradaki soykırımını bütün Amerika ve Avrupa desteklemiştir Ruslarla birlikte. Bu cinayetleri el birliğiyle işlediler. Şimdi ateşkes sağlamaya çalışıyorlar. Bu ne demek? Herkes bulunduğu yerde dursun demektir. Peki Ermeniler nerede? Ermeniler Karabağ'ı almış. Herkes bulunduğu yerde durduğu zaman Karabağ gitmiş demektir. Azerbaycan kendi toprağını almaya kalktığı zaman, Ermenilerin üzerine yürüdüğü zaman ateşkesi bozan taraf olacaktır. Onun içindir ki Ermenistan ve Ermenistan Dışişleri Bakanı dünyayı ayağa kaldırıyor bu son birkaç günden beri. Ne olur diyor, çabuk diyor, bir an önce ateşkesi sağlayın diyor. Yani ateşkesi özellikle isteyen taraf Ermenistan'dır. Peki ne diyor Azerbaycan şimdi? Azerbaycan diyor ki ateşkesi kabul etmem diyor, bana silah verin diyor. Ben savaşacağım ve topraklarımı alacağım diyor. Ama maalesef gerek Türk televizyonu gerekse Türk siyaset adamları bu olayı doğru dürüst ve olduğu gibi yansıtmıyorlar. Şunu kesinlikle söylemek istiyorum. Bu mesele iktidar ve muhalefet meselesi değildir. Böyle bir mesele tek başına iktidarın da halledebileceği bir meseledir. Çankaya'sıyla, genelkurmayıyla, iktidarıyla, muhalefetiyle Azerbaycan'a karşı olan sorumluluğunu Türk devleti yerine getirmemiştir. Ben bunu söylüyorum. Kamuoyu yerine getirmemiştir. TRT yerine getirmemiştir. Basın yayın yerine getirmemiştir. Şimdi bunun ne gibi neticeler doğurabileceğine de biraz sonra temas edeceğim. Değerli kardeşlerim, Azerbaycan halkı Türkiye'yi çok istiyor. Çok seviyor. Yani Türkiye diyor, başka bir şey demiyor.
Gönül umduğundan kırılırmış. Gönül umduğundan darılırmış. Onlar Rusya'dan yardım beklemiyorlardı. Onlar İran'dan da yardım beklemiyorlar. Onlar Amerika'dan da yardım beklemiyorlar. Ama onlar böyle bir hayat memat gününde, onlar böyle bir ölüm gününde Türkiye'den mutlak yardım bekliyorlardı. İsmini vermek istemiyorum, belki mahsurlu olur. Bir Azerbaycan devlet yetkilisi, üst düzey bir yetkili. Kendisini ziyaretimiz esnasında aynen şunu söyledi. Türkiye'den buraya iş adamları geliyor. Yani protokolü de bıraktı, halk ağzıyla konuşmaya başladı. Yani adam affedersiniz vitesten çıkmış artık, dayanamıyorlar. Geliyorlar diyor iş adamları. Param yok ki mal alayım diyor. Malım yok ki satayım. Geliyorlar buraya kardeş diyorlar diyor. Yiyoruz içiyoruz gidiyorlar diyor. Başka bir şey yok diyor. Yani param yok mal alayım. Malım yok satayım. Ya diyor yardım edeceksiniz. Ya yardım edeceksiniz Ruslara cehennemin dibine kadar gidin diyeceğiz diyor. Aynen ifadesi bu. Veya yardım etmiyorsanız bütün Azerbaycan tehlikededir. Ruslara gelin ensemize oturun diyeceğiz diyor. Bu bu kadar açık. Çünkü Azerbaycan'ın tek başına bağımsızlığını koruması, devletini kurması, ordusunu kurması, ayakta durması mümkün değil. Şimdi Sayın Demirel geçenlerde biliyorsunuz iş işten geçtikten sonra ki burada hükümetten ziyade hükümete bilgi veren kaynakların büyük bir vebali var. Türk hariciye kadrosunun büyük bir günahı var. Hatta ben bakanı da dışında tutuyorum. Siyasetçilere doğru bilgi verildiğine inanmıyorum. Hem yeterli bilgi vermiyorlar, hem doğru bilgi vermiyorlar. Biz bunu belli bir ölçüde raporumuzda belirttiğimiz gibi şifahi olarak da ilgililere söyledik. Yani bu dışişleri kadrosu, bu hariciye kadrosu, büyükelçisinden, ateşlisinden bilmem kimine kadar bu hariciye bizden hariç bir kere onu söyleyeyim. Bizden hariç, milletimizden hariç. Bizim hariciye milli unsurlar taşımıyor. Kafa yapısı olarak, zihniyet olarak, olaylara bakış olarak, yani bunların tek korkusu İslam. Bizim hariciyedekiler için söylüyorum. İslam olmasın da Türkiye'de, Azerbaycan'da İslam olmasın da kim olursa olsun. Önce Amerika girsin buraya istiyorlar. Amerika olmadıysa Rusya girsin. Ama İslam olmasın.
Sayın Mezarcı pardon.
Evet.
Cemaati şöyle bir alır mısınız? Kapıda çok
Değerli kardeşlerim, şu taraf müsaitse biraz böyle kayarsanız dışarıda pek çok kardeşimiz varmış ve izdiham varmış.
Müsait, orası müsait abi.
Şöyle lütfen arkadaşlar, şöyle gelir misiniz lütfen? Şöyle devam edin lütfen.
Yürüyün, oradan biraz yürüyün, öbür taraflar müsait, orada durmayın.
Peki, şimdi biz İnsan Hakları Komisyonu'nda olağanüstü bir toplantıda karar aldık. Ama haberi biz BBC televizyonundan aldık. Milletvekilleriyiz. Olaylar olup bitmiş. Olaylar olup bitmiş. Öldürülen öldürülmüş. Katledilen katledilmiş. 56 tane yerleşim biriminden Karabağ'da 56 tane köy, belediye, şehir tamamen düşmüş. Evler yakılmış. İnsanlar öldürülmüş. Tarihin en büyük korkunç katliamı yapılmış. Hem kamuoyundan gizleniyor bu, hem meclisten gizleniyor. Bizim Dışişleri Bakanı, sözüm ona, oralarda gezi yapıyor. Azerbaycan hükümet yetkilileriyle havaalanında selamlaşıp geçiyor. Bize de diyorlar ki Dışişleri Bakanı gitti de meseleleri hallediyor. Şimdi kesinlikle benim şahıslara yönelik, şahısları doğrudan tenkit eden bir şeyim yok. Sebebini araştıracağız, meclise soracağız bunu. Yani Dışişleri Bakanı bunu maksatlı mı yapıyor, yoksa kendisine doğru bilgi verilmedi mi? Ben verilmediği kanaatindeyim ayrıca. Çünkü Azerbaycan konusunu, oradaki katliamın belli bir kısmını BBC'den, Avrupa televizyonlarından öğreniyoruz. Onun üzerine konuyu İnsan Hakları Komisyonu'na getirdik. Olağanüstü toplantı yaptık. Hariciye'den bir büyükelçi geliyor. Bizim büyükelçi maalesef bizim büyükelçi gibi konuşmuyor. Ve bizim büyükelçi gibi bilgi vermiyor. Olağanüstü toplantıda karar verdik. Ertesi gün Moskova'ya gittik. Çünkü beklemek istemedik. Direkt Bakü'ye uçak var ama 3 gün önce varabilmek için bölgeye bir akşam Moskova'da kaldık. Oradan efendim Azerbaycan'a gittik. Moskova'ya gittiğimizde Azerbaycan misafirhanesinde o akşam misafir olduk. İlginç bir şey söylemek istiyorum. Adil diye bir delikanlı vardı. İşçi olarak çalışan. Azeri çocuğu. O geldi yanımıza, konuşuyorduk. Kardeş dedik dedi, size elimizi uzattık ama siz bizimkilerin de kafasını bozacaksınız. Siz bizimkilerin de ahlakını bozacaksınız dedi. Halk meselenin farkında. Bunun sebebi de Star 1 yayınları. Yani bizdeki televizyon yayınlarını orada görmüşler. Şimdi biz komünistlerde namus yoktur. Çok af buyurun, din yoktur. Fuhuş vardır diyorduk. Azerbaycan'daki kapıcı, odacı, hizmetçi diyor ki siz bizim ahlakımızı bozacaksınız.
Çünkü Bakü'de kerhane yok, af buyurun. Diskotek, bar, pavyon, kadın alma, kadın satma böyle şeyler yok. Fuhuş varsa bile çok gizli ve nadir. Yani dinsizlik yapılmış ama iffet ve namusun bu kadar dejenere edildiği, hayasızlığın bu kadar dejenere edildiği İslam aleminde bir başka ülke yok buradan başka. Tabii şimdi Türkiye bu düzeni ihraç etmeye kalkıyor. Biraz sonra ona geleceğim. Böyle bir düzeni Azerbaycan'a ihraç etmek demek Azerbaycan'ı mahvetmek demektir. Türkiye'nin siyasi, iktisadi, sosyal, kültürel ve ahlaki hiçbir problemini halledememiş ve her geçen gün ülkeyi daha da kötüye götüren, batma noktasına getiren böyle bir düzen, böyle bozuk, böyle çürük, böyle kokuşmuş, böyle bize yabancı, milletimize yabancı bir düzeni oraya ihraç etmek demek ihanetlerin en büyüğüdür. Azerbaycan can derdinde, bunlar laiklik derdinde. İlla diyor laikliği alacaksınız diyor. Adamın laikliğe değil silaha ihtiyacı var. Adamın Latin alfabesine ihtiyacı yok. Halkın %99'u okuma yazma biliyor. Kiril alfabesi var, Rus alfabesi var. Şimdi siz Kiril alfabesini kaldırıyorsunuz, yerine Latin alfabesi koymaya kalkıyorsunuz. Ve bir günde halkı cahil yapacaksınız yeniden. Yani bir günde okuma yazma bilmeyen cahil bir duruma düşecek %99'u okuma bilen bir millet. Madem alfabe değiştiriyorsunuz, niye Kiril alfabesini, Rus alfabesini kaldırıp da İngiliz alfabesi getiriyorsunuz? Latin alfabesi getiriyorsunuz? Türkseniz, Türkçüyseniz dedim Göktürk alfabesi getirin. Türkseniz Türk alfabesi getirin, Türkçüyseniz. Müslümansanız İslam alfabesi getirin, Kur'an alfabesi getirin. Ama Kiril alfabesi, Rus'un alfabesini kaldır, Yunan'ın alfabesini getir. Efendim, Azerbaycan Latin alfabesine geçerse Türklerin alfabe birliği olurmuş. Bu en büyük yalandır. Azerbaycan'da 7 milyon Azeri var. İran Azerbaycan'ında 16 milyon Azeri var. Yani Türkler alfabe birliğine kavuşmuyor ki. Türk sadece Azerbaycan'da yok ki. Tacikistan zannediyorum İslam alfabesine geçti. Dolayısıyla Kafkaslar'da, Orta Doğu'da, Balkanlar'da ortak alfabe istiyorsak, çünkü milleti birleştireceğiz ya, ana hedefimiz İslam alemini, Türkleri birleştirmek ya, değil İslam alemini, Türkleri dahi birleştiremezsiniz Latin alfabesiyle. Niye? Irak'ta, Kerkük'te Türkler var, Arap alfabesi kullanıyor. Aman o Arap alfabesi, öbürü de Yunan alfabesi.
Öbürü de İngiliz alfabesi. Yani şu alfabe A, B, C var ya, bu alfabe. Şimdi bu alfabeyi bize getirirken zorla Türk alfabesi diye yazdılar üzerine. En büyük yalanlardan biri budur. Bu alfabe Türk alfabesi değildir, Latin alfabesidir. Bizimle alakası yoktur. Biraz sonra temas edeceğim, zorla getirilmiştir. Ha bu da değişecek inşallah. Çok sürmez, bu da değişecek inşallah. Arap alfabesidir ama Kur'an'dan önce Araplar okuma yazmayı, alfabe meselesini bilmiyorlardı. Kur'an'la birlikte alfabe konusu ortaya çıkmıştır. Bu alfabe İslam alfabesi olmuştur artık. Arap alfabesi olmaktan çıkmıştır. Yeryüzündeki bütün Müslümanların ortak alfabesi olmuştur. Çünkü her şeyden önce dinimizin, yani hepimizin, Arap'ın da, Türk'ün de, Fars'ın da, Kürd'ün de, Boşnağ'ın da, Famağ'ın da, Hintli'nin de, hepimizin müşterek kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Eğer biz İslam aleminde alfabe birliği istiyorsak ancak bu Kur'an alfabesi İslam alfabesi olabilir. Bunun dışında hiçbir alfabe hem Müslümanlar arasında alfabe birliği meydana getirmez, hem de Türkler arasında alfabe birliği meydana getirmez. Azerbaycan alır, Türkiye alır ama İran Azerbaycan'ındaki 16 milyon Azeri İslam alfabesi kullanıyor. Irak'taki İslam alfabesi kullanıyor. Suud'daki İslam alfabesi kullanıyor. Yani oralarında alfabelerini değiştiremezsiniz ya zorla. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bunlar demagojidir. Bunlar yanlıştır. Fakat Azerbaycan, Kafkas, Sovyet Azerbaycan'ı diyelim. Bu Azerbaycan'da halk Türkiye'ye karşı büyük sempati besliyor, büyük sevgi besliyor. Ve bir şey daha var. Atatürk lafını ağızlarından düşürmüyorlar. Çünkü onlara göre Atatürk, Türk milletinin bağımsızlığını sağlamıştır. Türk milletini esir olmaktan, köle olmaktan kurtarmıştır. Onlara göre Atatürk, Türk milletini bağımsız devlet yapan önderdir. Bu sebepten dolayıdır ki olayların teferruatını bilmemekle beraber sadece Atatürk lafını biliyorlar. Mesela Halk Cephesi liderlerinin yakalarında Mustafa Kemal'in heykelini, putunu sembolize eden böyle şeyler vardı. Ne diyorsunuz? Rozetler vardı. Yani Mustafa Kemal rozetiyle geziyorlar. Toplantı yapıyorlar.
Bu konu belki bu akşam temas etmeyeceğim, zaman zaman temas ettiğim bir konudur. Biz Lozan'da hürriyetimize kavuşmadık. Biz Lozan'da esir olduk. Biz Lozan'da devleti kaybettik. Lozan'da masada bırakılan Osmanlı Devleti'dir. Masada bırakılan Osmanlı toprağıdır. Azerbaycan nasıl esir olmuşsa, Özbekistan nasıl esir olmuşsa, biz de Lozan'da esir olduk. Ama bu gavurlar çok kurnaz, Amerikalılar, İngilizler esirin adını hürriyet koydular. Adı hürriyet koymakla köle kölelikten kurtulmaz ki. Adını hürriyet koyuyorsunuz, adamın kendisi köle, kendisi esir. Ve bugün asıl bizim baş belamız budur. Bu millet kendini hür zannetmektedir. Bu millet kendini bağımsız zannetmektedir. Bu millet kendini müstakil zannetmektedir. Ve bu millet Türkiye'nin meclisten idare edildiğini zannetmektedir. En büyük zaaf budur Türkiye'de. Yani zannediyorlar ki iktidar isterse, muhalefet isterse, zannediyorlar ki milletvekilleri isterse bu işler düzelir. Hayır efendim. Meclis bir ekrandır. Ve Türkiye meclisten yönetilmemektedir. Bu vesileyle geçen gün, evet bunu anlatacağım. Kimse engelleyemez. Allah'tan gayrı kimse engelleyemez.